Yeşilçam'ın vamp bayan oyuncularından Arzu Okay. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda güzelliğiyle rüzgar gibi esip geçen oyuncu, Ayhan Işık ile oynadığı filmlerle tanındı. Bir dönem erotik film furyasına çalışmak zorunda kalan Okay, yıllar sonra vermiş olduğu bir röportajda ise şu sözleriyle o dönemi anlattı. Her şey mecburiyettendi. Mecburiyetliğini ifade eden sanatçı şu sözlerle devam etti. Keşke Bilge Olgaç da bu tür filmlerde oynasaydı ve bu şekilde ölmeseydi. Çünkü zavallı Bilge durumu olmadığı için kaloriferli evde oturamıyordu. Sobalı bir evde çıkan yangında yaşamını yitirdi ve bunu hazmedemiyorum dedi. Bazı şeyleri kaloriferli evde ve konforlu bir hayat sürmek için mecburi bir şekilde yapmak zorundaydık diye devam etti. Arzu Okay, hayatı ve kariyeri. Annesiyle şoför olan babası on yaşındayken boşanan Okay, Mecidiyeköy Lisesi'nde okudu. Ancak okulu bitiremedi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir fotoromanda Zeki Müren'le oynadı. Saklambaç gazetesinin bin dokuz yüz yetmiş yılında açtığı yarışmada birinci seçildi. Ardından İtalya'daki yarışmada dördüncü oldu. Sinemaya ilk olarak Ayhan Işık ile başrolünü paylaştığı Ölünceye Kadar adlı filmde ilk adımlarını attı. yetmişlerin seks furyası döneminde vamp kadın olarak adını duyurdu. Liseyi dışarıdan bitirmek için dersler aldı. Eşiyle beraber deri işi yapan ders aldığı öğretmenlerden biriyle ortaklık kurdu. yirmi iki yaşında Londra'da yedi ay süreyle İngilizce öğrenmek için gitti. Daha sonra şarkıcılık yapmaya başladı. İbrahim Tatlıses'in de olduğu bir kadro ile Anadolu turnesine çıktı. Sinemayı bırakmasının ardından bin dokuz yüz seksen dört yılında Paris'e gitti ve dericilik üzerinde ticarete atıldı. bin dokuz yüz seksen dört yılında bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında Paris'te iş yeri açtı. bin dokuz yüz doksan krizinde battı ve ardından tekrar toparlandı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Paris'te tanıştığı bir Fransız ile yedi yıl süren bir evlilik yaptı. Eda Su Neydik adında ressam bir kızı vardır. iki bin on ikide onuncu Uluslararası Gezici Formier Kadın Filmleri Festivali'nde onur ödülü aldı. yirmi beş Mayıs iki bin on üçte Erzurum'da düzenlenen Uluslararası Dadaş Film Festivali'nde sunucu olarak katıldı. iki bin on beş yılında oyuncu ve yazar Görkem Yeltan'ın yönetmenliğini üstlendiği ilk uzun metraj filmi Yemekteydik ve Karar Verdim adlı sinema filminde başrol oynadı. Arzu Okay'ın filmografisi. bin dokuz yüz yetmiş yılında oynamış olduğu film Ölünceye Kadar. bin dokuz yüz yetmiş yılında ise Kölen Olayım. bin dokuz yüz yetmiş yılında Kurt Kanı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Gelin Kız. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Namlunun Ucundasın. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Altın Prens Devler Ülkesinde. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İki Belalı Adam. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İpini Boynunda Bil. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Zapata. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Genç Kızlar Pansiyonu.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Gecelerin Öfkesi, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Cehenneme Hoş Geldin, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kiralık Katil, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Şimdiki Silahlar Konuşacak, Pekos Bill, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Beyaz Kelebekler, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kara Gün, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kazanova Niyazi, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sürgünden Geliyorum, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ali Cengiz Oyunu, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Aşkımı Kanla Yazdım, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ateşli Kadınlar Çetesi, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Büyük Acı, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Afacan Küçük Serseri, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Rüya Gibi, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Her Şeyim Sensin, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ayıp Ettin Şemsettin, Şemsettin'in Sevgilisi. Büyük bir seriden sonra oynamış olduğu filmler: bin dokuz yüz yetmiş iki ve Silahını Çekti, bin dokuz yüz yetmiş iki Üç Silahşörün İntikamı, bin dokuz yüz yetmiş iki Günahsızlar, bin dokuz yüz yetmiş iki Kozalı Gelin, bin dokuz yüz yetmiş iki Şeytanın Pençesi, bin dokuz yüz yetmiş iki Çılgınlar Ordusu, bin dokuz yüz yetmiş iki Sevgili Hocam, bin dokuz yüz yetmiş iki Üç Kağıtçılar, bin dokuz yüz yetmiş iki Üç Silahşör, bin dokuz yüz yetmiş iki Çapkın Hafiye, bin dokuz yüz yetmiş iki Dar Ağacı, bin dokuz yüz yetmiş iki Hesapta Bu Yoktu, bin dokuz yüz yetmiş iki Arzu ile Kamber, bin dokuz yüz yetmiş iki Benimle Sevişir Misin, bin dokuz yüz yetmiş iki Asılana Kadar Yaşayacaksın, bin dokuz yüz yetmiş iki Bir Pınar Ki, bin dokuz yüz yetmiş üç Cennetin Kapısı, bin dokuz yüz yetmiş üç Gurbetçiler, bin dokuz yüz yetmiş üç Beddua ve Günahsız Kadın, bin dokuz yüz yetmiş dört Olmaz Böyle Şey, bin dokuz yüz yetmiş dört Bahriyeli Kemal, bin dokuz yüz yetmiş dört Emrah, bin dokuz yüz yetmiş dört Kanlı Savaş, bin dokuz yüz yetmiş dört Tipsiz, bin dokuz yüz yetmiş dört Venedik'te Aşk Başkadır, bin dokuz yüz yetmiş dört Aman Ne Gırgır, bin dokuz yüz yetmiş dört Hop Dedik Kazım, bin dokuz yüz yetmiş dört Tanrı Sevenleri Korur, bin dokuz yüz yetmiş dört Ah Deme Oh De, bin dokuz yüz yetmiş dört Doktor Civanım, bin dokuz yüz yetmiş dört Uyanık Kardeşler, bin dokuz yüz yetmiş beş Sevişmek Bir Dakika, bin dokuz yüz yetmiş beş A'dan Z'ye Kadar, bin dokuz yüz yetmiş beş Sev Doya Doya, bin dokuz yüz yetmiş beş Tatlı Cadı, bin dokuz yüz yetmiş beş Şimdi Yavrum Şimdi, bin dokuz yüz yetmiş beş Kocam Erkek Mi, bin dokuz yüz yetmiş beş Şipşak Basarım, bin dokuz yüz yetmiş beş Anasının Kızı, bin dokuz yüz yetmiş beş Beş Atış yirmi beş, bin dokuz yüz yetmiş beş Keloğlan İş Başında, bin dokuz yüz yetmiş beş Çakalla Yavrum Çalkala, bin dokuz yüz yetmiş beş Canım Devana, bin dokuz yüz yetmiş beş Çilli Yavrum Çilli, bin dokuz yüz yetmiş beş Bekaret Kemeri, bin dokuz yüz yetmiş beş Şehvet Kurbanı Şevket, bin dokuz yüz yetmiş beş Ye Kürküm Ye, bin dokuz yüz yetmiş beş Gelinin Öldü Patladı, bin dokuz yüz yetmiş beş Üç Ahbap Çavuşlar, bin dokuz yüz yetmiş beş Hem Seviş Hem Dövüş, ve Trafik Cemal. bin dokuz yüz yetmiş beş Alemin Keyfi Yerinde, bin dokuz yüz yetmiş beş Canavar Cafer, bin dokuz yüz yetmiş beş Azgın Bakireler, bin dokuz yüz yetmiş beş Vur Mehmet Vur, bin dokuz yüz yetmiş altı Günah, bin dokuz yüz yetmiş altı Portakal, bin dokuz yüz yetmiş altı Sütü Bozuk, bin dokuz yüz yetmiş altı Kucaktan Kucağa, bin dokuz yüz yetmiş altı Tepedeki Ev, bin dokuz yüz yetmiş altı Arzu, bin dokuz yüz yetmiş altı Aşk Dediğin Laftır, bin dokuz yüz yetmiş altı Sokak Kadını, bin dokuz yüz yetmiş altı Seks Fırtınası, bin dokuz yüz yetmiş yedi Ne Zaman Geleceksin, bin dokuz yüz yetmiş yedi Avrupa Macerası, bin dokuz yüz yetmiş yedi İkimiz de Sevdik, bin dokuz yüz yetmiş yedi Bir Tanem, bin dokuz yüz yetmiş yedi Leyla, bin dokuz yüz yetmiş yedi Tatlı Melek, bin dokuz yüz yetmiş yedi Sen ve Ben, bin dokuz yüz yetmiş yedi Beyaz Kuş, bin dokuz yüz yetmiş yedi Kanunsuz Sokak, bin dokuz yüz yetmiş yedi Sen Aşk Nedir Bilir Misin, bin dokuz yüz yetmiş yedi Zehirli Çiçek, bin dokuz yüz yetmiş yedi Çırılçıplak, bin dokuz yüz yetmiş yedi Ateş Parçası, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Vahşi ve Tatlı, iki bin Yalnızlar, iki bin on yetmiş, iki bin on yetmiş seksen doksan ve Masum Küstah Fettan, iki bin on beş Yemekteydik ve Karar Verdim. Arzu Okay'ın Yeşilçam'ın unutulmaz ismi bir gazetede verdiği röportajda şöyle söyledi. Benimle oynayan erkek arkadaşlarım kendilerini yok saydırtmak istediler. Ben kendimi yok saydırtmak istemedim. Türkiye'de bir dönem sinema damgasını vurmuş bir isim Arzu Okay, henüz çocuk denilecek yaşta beyaz perdeye adım atmış. Ünlü oyuncularla, yönetmenlerle çalışmış, güzelliğiyle her zaman dikkat çekmiş. Erotik film furyasında da sinema tarihine adeta efsaneye dönüşmüş bir kadındır. Oynadığı yüzü aşkın filmden sadece yirmi kadar erotik komedi olarak nitelendirecekken seks yıldızı olarak yaftalanmış yaşam öyküsünün görünmeyen kahramanları sürekli ıskalanmış bir kadın.